Tr724 YouTube sayfasında Profesör Mehmet Efe Çaman'ın Devletin Fethi yazı dizisinin 3. bölümünü paylaşıyoruz sizlerle. Türkiye'de devlet bir toplum sözleşmesi üzerine inşa edilmedi ya da bir toplumsal uzlaşmayı yansıtmadı. Sened-i İttifak'tan günümüze 200 yıllık anayasa deneyiminde hiçbir Türk anayasası bir toplumsal uzlaşma üzerine yazılmadı. Devleti yöneten elitler vatandaşını devamlı dediklerini yapacak bir kitle olarak algıladı. Kuralları kendileri koydu ve vatandaşlardan bu kuralları benimsemesi istendi. Elitlerin istediği formatta olmayan vatandaşlar iç tehdit olarak sınıflandırıldı ve çeşitli güç kullanma yollarıyla bu kitlelerin ezilmesi devletin merkezi bir işlevi oldu. Bu devletin tüm bürokrasisi ve kadroları idealde yönetici elitin ideolojisini ve dünya görüşünü benimsemek durumundaydı. Dışarıda kalanlar devlete girmediler, sızdılar. Çünkü devlete, kamu yönetimine, bürokrasiye, çeşitli devlet birimlerine girmek, legal ve meşru biçimde salt yönetici elitlerin makbul vatandaşları için söz konusu olabilirdi. Sızanlarsa legal ve meşru olarak devlete giremezlerdi. Çiftçilik veya ticaret yapmalarında bir sorun yoktu ama nüfus memuru, polis veya asker olmamaları gerekiyordu. Devlete sızan grupların devlette görev yapmalarının bir iç güvenlik sorunu olmasının nedeni devletin tarafsız olmamasıydı. Yönetici elitler ellerindeki devlet aparatının kontrolünü yitirmek istemiyorlardı. Çünkü toplumu kontrol etmelerinin tek yolu meşru güç kullanımını kendi tekellerinde tutmaktı. Bu devlet ister istemez güçler birliğine dayanmalıydı. Osmanlı Türk anayasal deneyimlerinin çıkış noktasındaki devlet, güçler ayrımı olmayan bir devlettir. İktidara gelen muktedir olmak ve tüm sistemi kontrol etmek ister. Mutlak iktidar, bölünmemiş iktidardır. Zaten ne Türk kadim göçebe imparatorluk deneyiminde ne İslam muktesebatında güçler ayrılığı söz konusudur. Göçebe imparatorlukları karizmatik meşruiyet ve sınırsız merkezi güç üzerine kuruluydular. İslam devleti ise teolojik şemasında da tarihsel uygulamalarında da merkezi sınırsız güç uygulamasıydı. Osmanlı Türk devlet geleneğinin beslendiği tüm kaynaklar siyasi iktidarın merkezi ve sınırsız olması durumunu doğal kabul ediyordu. Bu geleneğin en bilinen özelliği 1. Meşru muhalefeti tanımaması, 2. Siyasi gücün sınırlandırılamaz olmasıdır. Anlaşılacağı üzere bu tür bir devlet anlayışı mutlak itaat ve biat gerektirir. Tebaanın iktidara boyun eğmesi gerekmektedir. Bu güç kullanarak olur. Bu mutlak monarşik model daha önceki iki yazıda ele aldığım üzere Batı'da daha farklı bir gelişim göstermiş, çeşitli sosyal değişimler ve sosyal yapı farklılıkları gücün sınırlandırılmasını beraberinde getirmiştir.
Oysa Osmanlı Devleti 20. yüzyılda yıkılana dek yüzeysel reformlara ve anayasa çalışmalarına rağmen modernleşememiştir. Padişahın mutlak otoritesi zedelenirken yerine yeni bir devlet örgütlenmesi ve gücü sınırlandırılmış bir iktidar mekanizması kurulamamıştır. İktidara gelen İttihatçılar miras aldıkları bu sistem üzerinden muhalif olabilecek kişi ve grupları tasfiye etmiş, içine doğdukları devletin tüm şiddet ve ceberutluğunu kullanmakta tereddüt etmemişlerdir. Bu miras 1920'den itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu kadroları tarafından devralınmıştır. Ceberut, gücü denetlenemeyen, vatandaşına tebaa olarak bakan, muhaliflere tahammülsüz bu devlet böylece yaşamaya devam etmiştir. Adının veya ideolojisinin değişmesinin önemi ikincildir. Bu devletin vatandaşı biat edenler ve etmeyenler olarak ayrılıyordu. Devletle ideolojik veya kimliksel düzeyde anlaşmazlık yaşayan gruplar hiçbir zaman homo respublicus olamıyorlardı. Beğenmediklerini değiştirmenin yolu devlet bürokrasisine girmeyi başarmaktı. Bu giriş, iktidarın okuyuşuyla her zaman bir sızma girişimiydi. Bu nedenle periyodik olarak devletin arındırılması ve bu sızan grupların temizlenmesi gerekmekteydi. Modern devletler giderek daha nötr, seküler ve kapsayıcı olurken, Türk devleti göçebe Türk ve İslam geleneğinden hiçbir zaman kurtulamadı. Bir Rus atasözü, kız köyden ayrılabilir ama köy kızdan ayrılmaz der. Türkler devleti modernleştirdikleri dönemde bile geçmiş devlet felsefesinin bagajından kurtulamadılar. Türk devlet geleneğinde devlet vatandaşını mutlu etmeye yarayan bir araç olmadı. Vatandaşını zapturapt altına almaya çalışan, onu bir şablona veya kalıba dökmeye gayret eden, toplumsal beklentilere göre şekillenen değil, toplumu beklentilerine göre şekillendirmeye çalışan bir araç. 15 Temmuz 2016 kontrollü darbe girişiminden sonra sıklıkla devlete sızan FETÖ retoriğini duyar olduk. Oysa cemaat ve Erdoğan arasında ilişkilerin iyi olduğu dönemlerde cemaat mensuplarına devlet kadrolarını açan AKP ve Erdoğan'ın ta kendisi olmuştu. Tüm Cumhuriyet tarihindeki deneyime tekabül eder biçimde AKP kendi kadrolarını devlete yerleştirme stratejisini takip etmişti. Cemaatin devlete girmek istemesinin nedeni de daha önce bu yollardan geçen diğer grupların beklentilerinden farklı değildi. Korkulan, ötekileştirilen, parya olarak görülen, homo respublicus olmadıkları her daim yüzlerine vurulan, değişmeleri ve dönüşmeleri devlet tarafından beklenen Aleviler, Kürtler, Marksistler, milli görüşler, diğer tarikatların ve cemaatlerin üyeleri veya sempatizanları, azınlıklar, çarıklılar gibi Gülen cemaati de devlete sızmak istedi.
Sızmak tırnak içerisinde çünkü teknik olarak bir devlete vatandaşlık bağıyla bağlı olan hiçbir grubun kendi devletlerinin bürokrasisinde görev almaları sızmak olarak görülemez. Kanunlara aykırı yapılan organize suç örgütlenmeleri için bu terim kullanılabilir fakat bu durumda açıkça, kanıtlarla, somut olarak yasalara aykırı davranışların ispatlanması gerekir. Kendine dürüst herkes, Türk devletinin ötekileştirdiği ve takibatı aldığı gruplara zulmederken yasalarıyla olan bağı gözetmekte özenli hareket etmediğini itiraf eder. Türkiye tarihi böyle fiillerle doludur. İç düşman olarak kategorize edilenlerin bu devlet karşısında hiçbir şansı yoktur. Zaten bunu bildiklerinden bu tür gruplar devlete girme yöneliminde bu kadar ısrarcı ve hevesli olmuşlardır. Çünkü devlete girmek bu gruplarla devlet arasındaki ilişkinin normalleşmesini beraberinde getirebilirdi. Türk tarihinde bunun örnekleri yok değildir. Mesela 1980'lerde ve öncesinde MHP ideolojisinin Türk devletinin karşısında bir tür öteki olduğu tartışılmaz bir gerçektir. Fakat bugün MHP devlet tarafından Homo Respublicus olarak görülen bir aidiyettir. Ya da Kürtlüğünü inkar eden Kürtler Homo Respublicus olabilmişlerdir. Benim gördüğüm kadarıyla Gülen cemaati de devlet tarafından hedef alınmayacak bir statüye öykünmüştür. İslamcı gelenek ve Kürt siyaseti, Türk devletinin kuruluşundan beri birincil iç düşmanlarıydı. Gülen cemaati tüm diğer İslami gruplar gibi bu devletten korktu, korktuğu ölçüde de kendisini bu devlete entegre etmeye gayret etti. 2000'lerde Gülen cemaati büyük oranda bunu başarmıştı. Türkeş, Ecevit, Özal, Demirel, Erdoğan gibi birbirlerinden çok farklı ideolojik mahallelerden gelen politikacılar çeşitli zaman dilimlerinde Gülen cemaatinden övgüyle söz ettiler. Cemaatin Türkiye dışı okullarında yabancı çocuklara İstiklal Marşı okutulması, Türkçe öğretilmesi gibi sembolik önemi haiz olgular yanında cemaatin modernleşmeyi reddetmeyen yaklaşımları bu algıyı pekiştirdi. Böylece kendisini zamanla devlete kabul ettirmeyi başaran cemaat, AKP'nin 2002-2010 arası Avrupa Birliği sürecine destek verdiği için bu politikalardan ve olası sonuçlarından memnun olmayan derin devletin tepkisine neden oldu. Moderniteyi reddetmediği oranda Cumhuriyet ideallerine en yakın dini akımlardan biri olarak görülen cemaat, milli görüş İslamcılarından daha tehlikeli olarak algılandı. Kemalist laik kesim, derin devletin bu algısını aynen paylaştı ve Gülen'i Amerika'nın ılımlı İslam projesinin bir piyonu olarak tasnif etti. Bu gruplar zaten 2000'ler boyunca devlete sızan İslamcılardan şikayetçiydi. Türkiye'nin liberal demokrasiyi uyguladıkça Kürtlerin azınlık haklarının ve İslami kesimin devletle bütünleşmesinin önünün açılacağını değerlendiriyorlar, bunu bir iç tehdit ve zaaf olarak okuyorlardı. Devlet fethediliyor ve farklı bir şekle giriyordu.
17 Aralık 2013 tarihinde AKP'nin yolsuzluklara batmış kirli ilişkileri ortalığa saçıldığında, Avrupa Birliği reformları sürecinde tasfiye edilmiş olan derin devlet bunu fırsat bilerek Erdoğan'la yeniden masaya oturdu. Kürtlerin ve cemaatin tasfiyesi üzerinde anlaştılar. Erdoğan, Kürt açılımlarını terk edecek, MHP ve derinlerin istediği politikaları sorgusuz sualsiz uygulayacaktı. Cemaat konusunda da İslamcı Erdoğan'ın demir yumruğunu kullanmak, İslami tabana yapılan hukuksuzlukları kamufle edecek, onları bu tasfiye operasyonunun gerekliliğine ikna edecekti. Meselenin özü budur. Derin devlet, Perinçek, MHP, CHP gibi tüm sistem unsurları bu geçiş döneminde kendi kafalarındaki Türkiye'nin fabrika ayarlarına dönme manevrası esnasında Erdoğan ve İslamcı tabanına hak ettikleri bu unvanı verdiler. Hepsinin ortak noktası ceberut devletti. O devlet sayesinde rakiplerini tasfiye edecekleri günleri beklediler. Kapalı kapılar ardında dincileri dincilere kırdırdıklarını anlatırken, Erdoğan'ın ve AKP'sinin nasıl olsa metal yorgunluğu ve korozyon yüzünden toz olacağı günleri düşünüp sabrettiler. Erdoğan ve AKP, KHK'larla, takibat politikalarıyla, başkanlık sistemiyle, merkezi devleti ve güçler birliğini konsolide etmesiyle 1930'ların Türkiye'sini hazırlarken, ortakları sıranın kendilerine geleceği günleri hayal ettiler. İleride nasıl olsa Erdoğan'ın Kürtlere ve cemaate karşı kullandığı demir yumruk devlet politikaları, İslamcılara karşı da diğer devlet düşmanlarına karşı da kullanılacaktı. Böylece Erdoğan ve yakın ekibi iyiden iyiye Homo Respublicus oldu. Erdoğan devleti fethedememiş ama devlet onu fethetmişti. Kazanan her zamanki gibi devletti.